Depresyon çok ağır, bunaltıcı bir duygudur. Depresyonda olan kişiler genellikle banyo yapamadıklarından, evden çıkamadıklarından, iştahlarının kesildiğinden, sürekli uyumak istediklerinden bahsederler. Bu gibi sorunlarıyla ilgili destek almak istediklerinde de çoğunlukla çevresindeki sevenleri, arkadaşları ya da ona destek olmaya çalışan uzmanlar dışarı çık, arkadaşlarınla görüş, duş al, işlerine git vesaire gibi tavsiyelerde bulunurlar. Bu gibi tavsiyeleri yerine getiremedikleri için çok fazla stres ve baskı altında hissederler kendilerini. Çünkü bu duygular içinden gelmediği için, içi dediğimiz bilinçaltı dünyasından karamsarlık, umutsuzluk, mutsuzluk gibi duygular geldiği için istedikleri şeyleri başarmakta güçlük çekerler. İç dünyamıza inip bilinçaltı düzeydeki zihnimizin derinliklerinde bu isteksizliklerin önüne geçip daha iyiye gidebilmek adına otohipnoz uygulamasını deneyebiliriz.